Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Aydın Supercharger'ın önündeyiz. Şimdi önümüzde iki araba var. Sıramızı bekliyoruz. Akabinde beş yüz E'yi şarj edeceğiz. Video aslında daha önce buna benzer bir video çekmiştim ama onda birkaç sıkıntı oldu. Tesla Supercharger'da Tesla harici bir araçta nasıl şarj edebilirsiniz? Onunla alakalı bir video çekmek istedim. Ee, daha önceki videomda bayağı izlenme almıştı. Ee, bilmeyen birçok insan var. Nasıl şarj oluyor, işte ekranı yok, uygulaması nasıl vesaire. Tesla'nın kendine ait bir şarj uygulaması yok. Tesla'nın kendi uygulaması üzerinden giriyorsunuz. Zaten ekran kaydı da alacağım. Şimdi size detayları göstereceğim. Sıramız gelsin. Dün de galiba dün gece itibariyle, yani bugün itibariyle de zam olmuş. Olmuştu küçük bir zam. Tekrar yeni bir zam olmuş. Onun fiyatlarını da buraya yazarım. Şimdi burası iki yüz elli kilowattlık bir istasyon. sekiz tane var. Ee, bizim aracımız seksen beş alabiliyor maksimum ama biz burada hız için vesaire gelmedik. Hem dediğim gibi farklı bir araçta TOGG olsun, işte Renault, Citroen, Fiat, e, Kia, Hyundai ne olursa olsun burada nasıl şarj alabilirsiniz? Yan yana Tesla boşken daha pahalı bir istasyona gidiyor ya da daha çok sıra bekleyebiliyor kalabalık yerlerde. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi ufak ufak şarja geçelim. Evet, iki araba sıra bekledikten sonra sıra bize geldi. Şimdi hızlıca işlemlerinizi yapayım. Zaten ekran kaydını buraya koyuyorum. Tesla'nız yoksa direkt, e, şarj kısmına giriyorsunuz. Şarj kısmından araç ayrıntıları kısmından bir araç ekliyorsunuz. Ben buraya aracımı ekledim. Aracı ekledikten sonra da diğer E V'lerinizi şarj edin kısmı var. Orada, e, direkt harita açılıyor zaten ve en yakın süperşarjörü buluyor. O süperşarjörü bulduktan sonra da burada şarj edin çıkıyor. Burada şarj edin dedikten sonra şarj numarası seçiyorsunuz. Öncesinde kart bilgilerinizi ekliyorsunuz tabii ki. Direkt zaten kilowatt şarj ücreti çıkıyor. Şu an on altmış oldu Tesla harici araçlarda. Ee, ve akabinde de şuralarda, e, şarj numaraları yazıyor. iki C, iki B gibi. Ben burada şimdi iki B zaten boş ve şarj başlat diyorum. Adaptörümü soruyor ve plakamı soruyor. Hemen plakamı gireyim. Yan tarafta da bir mobil servis aracı çıktı şimdi. Evet, aracı daha zaten yeni eklemiştim. Ee, plakasını da girdim. Şimdi şarj başlat dedi ve fişi takın dedi. Hemen fişimizi alıyoruz. Şu şekilde aracımızın yanına geçiyoruz. Şunu bırakayım. Böyle gel canım. Sonrasında her araçla alakalı zaten D C soketinizi açıyorsunuz.
Ve bağlantıyı yapıyoruz. Ben şuradan telefonumu alayım. Bu aracın artısı burada şeylerimi de gösteriyor. Şarj ne kadar olmuş vesaire yüzdelik olarak. Şu an daha başlamadı. Zaten burada da taktıktan sonra şöyle oturttum. iki dakika içerisinde başlar yazıyor.
Başladı. Başladı.
Evet, şarj başlatılıyor dedi ve aynen yüzde yirmi dört şarjımızla şu anda şarjım başladı. Bir arabanın ön içine doğru geçelim. Hatta yüzde yirmi beş oldu bile. Evet, burada bize veren bilgi tamamıyla kilowatt olarak bir bilgi alamıyorum. Ama yüzde seksene yirmi altı dakika, yüzde yüze bir saat on yedi dakika olarak bilgi veriyor. Bu şekilde bağlantıyı sağlıyoruz. yirmi beş dakika, yüzde yüz olursa bir saat on altı dakika diye söylüyor. Evet, araçta direkt bir e, kilowatt bilgisi yok. Süre olarak gösteriyor ama Tesla'nın uygulamasında direkt burada kilowatt olarak görebiliyorsunuz. Zaten ekran kaydını da koyarım. seksen dört kilowatt. Zaten bu araba dediğim gibi seksen beş kilowattla alıyor. Şu an yüzde otuz dört oldu bile. seksen dört kilowattla devam ediyor. Bakalım yüzde seksen civarı yaparız diye düşünüyoruz ama duruma göre e, şu anda daha üç kilowatt aldık. Ne olacak, ne edecek, devam edeceğiz. E, yüzde yetmişe geldik. otuz dokuz kilovata kadar düştü. E, ilk başlarda seksen civarı aldı. Yeterli bir hız. Zaten işte yirmi dakika civarı vermişti. Bittiğinde tam süreyi de size söylerim. Aslında basit bir şekilde de bağlanabiliyorsunuz. Supercharger zamlansa da birçok yerde hayat kurtarabiliyor. Ee, özellikle hız, iyi hız alıyorsa aracınız iki yüz elli kilowatt bu istasyonlar gayet verimli. Birçok firmadan hızlı bir şekilde e, alabiliyorsunuz. Sürekli de araba gelmeye devam ediyor. Şu an iki araba sırada. Bir tane çıktı. Yok, üç arabaymış. Fazla uzatmayalım. Biz beş yüzde bugün size bunu gösterelim istedik. Aracın bu arada aldığımız ve e, özetlediğimiz videosunu da buraya koyarım. Bir sonraki videomuzda zaten aracın bakım videosu olacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aydın'dan selamlar.